Merhabalar sevgili dostlar, iyi akşamlar, geceniz güzel olsun. Yeni yılın yeni günlerinden bir akşam. Size kısacık bir sohbetim var. Müziksiz, sessiz, sedasız, şöyle elimde bir kitap var. Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler. Evet, Türkiye'den yüz olağanüstü kadının hikayesi olan bir kitap sevgili dostlarım. Kitabı elime aldığımda o kadar güzel duygular hissettim ki dedim ki en azından bazı günler dostlarıma bu kitaptaki bu asi kızlara uykudan önce hikayelerden okusam acaba memnun olur mu dostlarım dedim ve müsaadenizle ben okuyayım, beğenmezseniz bir daha okumam sevgili dostlarım. Evet, kitap kalınca bir kitap, ciltli bir kitap. Şöyle kitabı açıp baktığımda E, sayfanın bir tarafında bir zamanlar diye başlıyor bir masal edasıyla ve öbür tarafta o yazının kahramanı olan kadınla ilgili çok güzel resim yapılmış sevgili dostlarım. Evet, geceniz güzel olsun sevgili dostlar ve ben buradan hemen bakıyorum, bir isim alayım acaba. Evet, hemen şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. En sevdiğim şey de kitap sesleri. Müzeyyen Senar çıktı sevgili dostlar. bin dokuz yüz on sekiz iki bin on beş Bursa, şarkıcı. Bir zamanlar çok güzel sesli bir kız annesinin söylediği şarkılarla uyurdu. Bülbül sesli annesiyle gittiği düğünün ertesi sabahı kekeme oldu. Artık düzgün konuşamıyordu. Tam da şarkı söylemeyi sevmişken başına gelen talihsizlik onun müzik kariyerini yarıda bırakmasına neden olmak bir yana bu kızın Türkiye'nin divası olarak anılmasının yolunu açtı. Müzeyyen Senar Bursa'da varlıklı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Bir zaman sonra babasının maddi durumu bozuldu. Annesiyle babası ayrıldı. Müzeyyen babaannesinin tütün dizmesine yardım etmeye başladı. Bir gece daha on iki yaşındayken babasının cebinden aldığı iki lirayla İstanbul'a kaçıp annesini buldu. Eğitimine İstanbul'da Musiki Cemiyeti'nde devam eden Müzeyyen, müziğin ustalarından eğitim aldı. Daha on iki yaşındayken şöhretin kapılarını aralayan bu küçük kız, kariyerinin ileriki yıllarında Mustafa Kemal Atatürk de dahil olmak üzere dönemin cumhurbaşkanlarına ve önemli siyasi figürlere konserler verdi.
Evliliği ya da çocukları müzik kariyerine devam etmesine engel olamadı. Son gazino konserini bin dokuz yüz seksen üç yılında veren Müzeyyen, sonrasında yalnızca özel müzikli toplantılarda şarkı söylemeye başladı. iki bin on beş yılında doksan yedi yaşında vefat ettiğinde Türk müziği Cumhuriyet'in divasını kaybetti ama dinleyenlerin kulakları onun nadide sesiyle dolup taşmaya devam ediyor, diyor kitabın yüz on dördüncü sayfasında Müzeyyen Senar'la ilgili. Evet sevgili dostlar, şöyle ben kitabın içindekilere baktığımda bu kitapta oyuncu, çiftçi, gravür sanatçısı, botanikçi, şarkı sözü yazarı, e, doktor, pilot, siyasetçi, akademisyen, mucit, oyuncu, fizikçi kadınlar, yüzücü, aktivist, eskrimci, şair, şef ve girişimci, gazeteci kadınlar, bilgisayar programcısı, öğrenci, ressam, e, bilim insanı, dil bilimci, savaş kahramanı, yüzücü, mucit, o kadar farklı mesleklerde kadınlardan e, buraya hayat hikayelerini bir masal olarak almış ki sevgili dostlarım, Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler. Yabancı versiyonu da var. E, dünyadaki e, ünlü kadınların hikayeleri de var sevgili dostlar. Bir de e, bunu araştırırken e, az önce baktım, Asi Erkeklere Uykudan Önce Hikayeler de var. Burada da ünlü e, bilim adamları, yazarlar, e, erkekleri oraya almış ve e, işte aslında karışık olması da güzel olur. Yani asi kızlar, asi erkekler diye. E, burada böyle bir güzel toparlama yapmış ve e, önemli olan tarihe iz bırakan e, insanları çocuklara masal olarak anlatıp onlara böyle bir e, kimlik, bir örnek e, teşkil etmeleri, onların e, örnek almaları için. Evet sevgili dostlar, biz mesela bu insanların ismini biliriz ama onun için Leyla adında bir kız, Ayşe adında bir kızdır bir zamanlar. Evet, bakıyoruz sevgili dostlarım. Ee, hemen az önce görmüştüm sizin çok seveceğiniz bir insanın hayatı sevgili dostlar. Evet, bir zamanlar adeta, evet, ismiyle e, uygun bir kız. İsmi adı Adela. Evet, bir zamanlar Adela isimli bir kız vardı. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz seksen yedi yıllarında İstanbul'da yaşamış. Adela Özcan bizim tanıdığımız ismiyle Adile Naşit. Tiyatroyla iç içe büyüdü. Babasını çok erken yaşta kaybetti. Şehir tiyatrolarına girmeyi başardı. Alışılagelmiş yıldız görünümünden çok farklı olan Adile oyunculuğuyla parladı. İyi kalbiyle yürekleri ısıttı.
Adile'nin Ahmet isminde bir oğlu oldu. Ancak bizim hep gülümseyen yüzüyle hatırladığımız bu kadının oğlunun kalbi doğuştan delikti ve Türkiye'de tedavi edilemiyordu. Ahmet'in ameliyat edilmesi gerektiğinde ihtiyaç duyulan para muazzam bir kampanyayla toplandı ve Ahmet Amerika'ya gitti. Ameliyat başarılı geçti ama Ahmet bir süre sonra hayata gözlerini yumdu. Daha gençliğinin başlarında babasını kaybeden bu küçük kız büyüdüğünde de oğlunu kaybetmiş oldu. Aynı gün İzmir'de bir oyunda sahne alacak olan Adile oyunu ertelemedi ve çıktığı sahnede devleşti. Kendi doğum günü oğlunun vefatından bir gün sonra olan Adile bu olayın ardından ömrü boyunca bir daha doğum gününü kutlamadı. Ama Türkiye'de bir nesil onun kuzucukları olarak büyüdü. bin dokuz yüz seksen beşte yılın annesi seçildi. Hababam sınıfının Hafize anası beraber rol aldığı usta isimlere film serisi boyunca analık yaparken izleyiciler de onun sıcaklığına hayran kaldı. Yaptığı televizyon programlarıyla her gece çocuklara uykudan önce masallar anlattı. Güzel rüyalar görmelerini sağladı. Canlandırdığı tüm karakterler vefatının ardından da nice kuzucuğu sarıp sarmalamaya devam ediyor. Evet sevgili dostlar, bir kişi daha okuyacağım bu kitaptan ve izninizi rica edeceğim. Sevgili dostlarım, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şöyle bir karıştırıyorum sayfaları. Çok güzel bir kitap. Ben kitaba hayran oldum. Evet. Sümeyye Boyacı sevgili dostlar. Ben bir yandan da okuduklarımı not alıyorum. Sümeyye Boyacı. O kadar güler yüzlü bir resmi var ki kitapta. Yüzücü. Doğumu iki bin üç sevgili dostlar. Bir zamanlar Sümeyye adında küçük bir kız akvaryumdaki balıkların yüzmesinden çok etkilendi. Balıkların kolları yoktu ama yine de yüzebiliyorlardı. Sümeyye'nin de doğumdan itibaren iki kolu yoktu ve kalça çıkıklığıyla dünyaya gelmişti. İlkokulda aldığı özel eğitim sayesinde ayaklarıyla yazı yazmayı öğrendi. Bunu bir adım daha ileriye taşıyıp da ustalıkla kullandığı ayaklarıyla resim yapmaya başladığında henüz sadece dört buçuk yaşındaydı.
Pushkin'in Altın Balık isimli kitabının Türkçe çevirisi de bunun içinde aynı yöntemle bir resim çizdi. Bu kitabının Türkçe çevirisi için bir resim çizdi. Sümeyye, akvaryumdaki balıklardan etkilenerek başladığı yüzme sporunda başarılara imza attı. Kolları yoktu ama balıklar yüzebiliyorsa o neden yüzemesindi? Ve böylece iki bin sekiz yılında yüzmeye başlamasının ardından önce iki bin on altı yılında Berlin'de otuzuncu Uluslararası Alman Şampiyonası'nda, ardından da Rio de Janeiro'da düzenlenen iki bin on altı Yaz Paralimpik oyunlarında yarıştı. Ertesi yıl katıldığı Avrupa Paralimpik Gençlik Oyunlarında bronz madalya kazandı. Aynı yılın Aralık ayında Meksika'da Dünya Paralimpik Şampiyonası'nda dört ayrı kategoride yarıştı. iki bin on sekiz yılında Avrupa Paralimpik Şampiyonası'nda elli metre sırt üstü kategorisinde birinci gelerek Türkiye Cumhuriyeti'nin paralimpik yüzmede ilk kadın Avrupa şampiyonu oldu. Sümeyye imkansızlıkları geride bırakarak kendi hayat mucizesini yaratmaya devam ediyor. Evet sevgili dostlarım, Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler. Evet, bu kitaptan size üç kadın paylaştım. Hayatın farklı alanlarında adını duyuran, sevdiren, kendisini sevdiren ve e, örnek olunan, örnek alınması gereken kişiler. İşte böyle zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Akın Nebile Akıncı, Murat Korkmaz, Şener Yurdakul Çiftçi, Sezai Erdem, Yaşar Okyay, Yavuz Nüfel, Ozan Muradi, sevgili dostlar bizi dinliyorlar. Teşekkür ediyorum. Ve Halim Bölükbaşı bizi dinliyor. Sağ olun, var olun. Geceniz güzel olsun sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Serap Hoca.